Dostum näme oýnaly? Groza mı ya M24 mi? M416 mı? Ya haýsy bir düşünmedim.
Drop avtomatları yok, AVM, M249 yok.
Tamam ben Groza ile uğraşsam bileyim.
Dur onda, benim Groza.
Tamam. Sen al da çağır beni. Garaşýan sana. Hop çağır otu. Biz tayin geldi. Gelerin. Oy, M24 geçipdir. Let's go baby, come on baby. Oh oh oh. Bzzz.
Cover me!
Team match, let's go.
Team match, let's go. Ben mo özümçe gel gel dedim da bu pizzası oynayan olsa lazım maskara oluyorsa. Ne yerde yatıyor pero?
Team has scored for the first time. Nice shot!
Come on baby, let's go baby. Oh oh oh.
Clear! Cover me!
Branjlet kask alan deldirin. İkinci ürün kaskada ikinci ürün Branjlet'te gördüm.
Expired! Reloading! Killing spree for the blue team!
Elimden tut hop canım az. Karış karış canım az canım az canım az dostum. <laughs> Ben kaçayım azrak canım olsun. Nereden gelecek olatır? Dostuna can. Tamam. Şuradan mı çıkacak, buradan mı çıkacak, buradan mı çıkacak, nereden çıkacak? Şunun arkasında pamuğun. Nerede bu? İyi, nereye etti bu? Verdim ben dostum ha. Uy, uy. <laughs> Oh Hudaý şükür. <laughs> Olanlar hazır kommentariyalarınızı okabilýän däldirin oýnaýan oturan wagtym. Bu bomba bomba atýar abi dostum. Bomba atanyna görä şu tarapda bolmaly. Şu tarapda zaten arkasynda gizlenip duran bolmaly. Ha, buradan.
Killed!
Reloading!
Nauşniğim bozuldu tı içine zatları
Nice shot! Cover me!
İçine zatları koptu tı içine bas var da içinden bas urýan zady vardy. Şolar ýere düşmekden ýere düşmekden kompýuterin prosessory stolun üstünde durýardy. Şu prosessoryň üstüne goýýardym nauşnigi. O. Nauşnigiň stolun üstüne goýýardym. Soň ýere düşmekden ýere düşmekden iki tarapynyň hem zady gopdy. Bir hili soň sesi bir hili çykyp başlaýan oldy da. Soň muny zada berdim oňartmana.
Expired!
Oňartmana berdim. Häzir ses var düzük alyp bilmeýän. Uzakdan gelen sesi. Öň çot galýat sesi. Häzir düzük alyp bilmeýän. Şondan hem käwagtda adaşdyrýan sesleri. Hop.
Clear! Cover me!
Come on baby, let's go baby. Ah, oh, oh.
Target down!
Dur hemen okun al oturtma sen ama biraz daha çıkıp çıkmak oluyor ama. Ya gizlen oyna değmesin deyip özüm şunu ya oynat verin. Açıkta böküp böküp.
Reloading!
Çünkü kän oynadım namniyalı zatlar bilen. Gel menle oynayalı zat diýerler. Şolar bilen kän oynadım.
Killing spree for the blue team!
Soň şolar diýatı. Sen bilet gizlen oynayan, Krisol oynayan, o bu diýatylar. Şoň üçin gizlen oynamayın diýotun.
Reloading!
Düýn bilet pinkim bar diýsem bir sana gandon bilet internetim işlän ýok diýsem. Bahana tapma zat diýen oldu. Berden.
Nice shot!
Bahana tapma zat diýen oldu. Ha indi gelsin de şu adam. Buradan ayak ses çıkmıyor görünüyor.
Killed! Reloading! Expired!
Oynaş bu bolýa olanlar tapady yok ma ýöne men köp oýnabilýän adaldyr düzük.
Target down!
Oňa da oýnabilýän adaldyr oýnaryn ýöne belli oýnaýaly zat däl. Professional oýunçy däl. Hop.
Dead!
Ayakta öldü daha olan o. Ö, branjletim gitti hemen ya bilet. Branjletim parçalandı branjletim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killed!
Branjletim parçalandı branjletim. Yok az iki saniye yokta ölü bilýän eğer branjlete doğru getirse. Ö, ne oldu? <laughs> Adam tuttur bilemiyor ha.
<laughs> Hop. Oğlum da pink var. Pink var oğlum da. Yok burada da. Hop. Oğlum da bizde pink var ha.
The blue team in the lead.
<laughs> Yaman pink var oğlum da. Güzel.
Reloading! Expired! Cover me!
<laughs> Yankı ölenimin, yankı ölenimin sebebi branjletim yoktu. Şundan tez öldüm. Uy, baş aylanıp gitti. Hoş geldiniz. İlk tazelenler var olsa like atıp az almayı unutma. Ay! Ay! Öl! Öl! Uy! <laughs> Zordan öldürdüm abi. Pizdes pinki var oğlanda. Hoş geldiniz oğlanlar hemen yiğitler. Tazelenler varsa like atıp az almayı unutma. Zaryadan oldu. Canım da olsun abi. Nereden geliyor bu? Nereye gitti o? Ha. Oo. Aa. <laughs> Oy, adam ölenden sonra yine yerinden tur oturuyor hemen la. Hoş geldiniz oğlum. Like atmayı almayı unutma.
Expired!
Seret o adam birinci yat ya <laughs> ölenden sonra bile yürüyüp duruyor. <laughs> Şuradan mı? Yok. Oo. Adamım M24 alıp geldi kardeş. Benim alayım da M24'de. Oh, what the fuck. Gel dostum. Bilotin şurada lenge. Oo. Adamım M24 oynap başladı.
Reloading!
Dostum M24 bizerim alarsa sen alsan. Oy. Ona değmedim olanlar. Yukarıdan uçup. Bang. Hop. Dostum sende pink var. Pink.
Target down!
Elimden tut. Oy.
Oy. Tam kellesini gömdün ha. <laughs> Döwletjan oýnaşaly ben kän oýnaýbilýän däldirin men M24. Uğrat bundan soň kartyň bar bolsa aç. Oýnaşaly. Hop. Hmm, nirede bu? Ya bu oğlanın özü aýtdy ama o.
Killed!
M24'ten Groza bilen oýnaly, ne otomatik orужие bilen oýnaly diýdi. Haýyr diýdim. Soňra özi M24 alyp gelip oturyr. Kaç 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 kaç.
The blue team leads with 30 seconds left.
Okum kurtardı. Hop. Hop. Okum kurtardı. <laughs> Araşa. Canım olsun abi. Bende de bile bir heptelik kart. Men vurdum ha. Bir heptelik kartım var da onu bile kullanmayın diyordun kart var ha. Çünkü birden gerek olsa hazır o mana yeri kullanmayın diyordun.
Nice shot!
Blue team victory.
Blue team victory. Ot oynadın. Malades. Devam et. Şöyle. Gep yok. Gep yok dostum, devam et. Gel bir maç oynayalım. Alo.
Alo, salam.
Aleyküm selam, otmedeler.
Ýagşy.
Arturcan sen Groza oynayalım ya M24 mü?
M24 oýnaýly.
Boldy, odan var da mı?
Hawa.
Boldy, boldy, garaşýan ha sana onda. Hani olanlar maňa balet diýenler bar bolsa yhlas diýip ýazyn da kommentariýa. Hemmäňizler beýle geçeýin. M24'e geçeýin. Yani M24 oýnap bilýän däldir ýöne. Ýaman urdy o.
Team match. Let's go.
Eyvallah.
Bir minut. Berden.
First point for the red team.
Oy. Haydi yana oynayabilenler bizde var oynayabilenler. Oy. Maskara olduk maskara. Oy. Ya bunu oraya bunda burada var öyle ya. Mikroskop mikroskop burada ulan ya bu. Açık canlı olsun. Oy. Oy. Bir minut dura yok yani Yakupcan şu oyunda.
Enemy down!
Oyunda vaktimken komentariya seyredip ama.
Expired!
Ha. Menem vurdum ha yani o. <laughs> Ve bacan utulyan ha men o.
No mercy!
Utulyan men ve bacan.
Cover me!
<laughs> Come on baby, let's go baby. Ah ah ah.
Dead! Reloading!
Hop. Ay öldüm. Öldüm öldüm öldüm. <laughs> Alemcan. Sen nereden oynayan? Türkmenistan'da oynayan ya? Daşoguzda bir yerde mi? Ay yok, men vurdum ha. Huydu daimeli. O da oynayam oldu. Oo.
No mercy!
Bomba bilen yarda. Hop.
Kill!
Oy.
Uy, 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 uy. Benim ki vakti çünkü inanılmaz burada zatlardan oraya o. Ay, bolmaly bu sapar ýöne. Hoş geldiniz oğlanlar, hoş geldiniz yiğitler hemmäňizler. Hoş geldinizler. Täzelenler bar bolsa like atyp agza bolmagy unutma. Kaçtı, kaç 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 kaç. Duran benim bombada. Oy.
Nice shot!
Oy.
Reloading!
Hadi bakın.
No mercy!
Oy. Oy. Hoş geldiniz oğlanlar hemmäňizler. Täzelenler bar bolsa like atyp agza bolmagy unutmaň. Hop. İyi de sana. Helal ya. Näme üçin bu bir gezekde ölmeýän, men bir gezekde ölýän ha. Han bärde adalat. Hani bärde adalat. Nide bärde adalat?
Half of the match is over and the red
Oy. Urdum bilet gelleden o gömeye goýberdi bombany bilen. Şu it var az. İtin ses gelýän daşdan şu wagt size.
No mercy!
İtin ses gelýän bolsa şu it var az aýbal it var. Birleri kiçijik küçük çagal gelipmiler.
Enemy down!
Aha. O. Kiçijik küçük çagal gelipmiler. Jyklap zaýbal etýärler. Bir gün daha garadan bilen jykylda oturlar o sesini çykaryp. Ýatyp bilen o sesinden ha. Daň bilen. Ýaman derman ýara. Gecelerine Miden gelip.
Enemy down! Cover me!
Здоровый. Neden gelip otur indi? Oy. Men bir duran neden gördü? Ziyan yok. Adam günahını almalı.
No mercy!
Yeah, işte böyle benim vurulan ya zatlardan M24'lerden o.
Ay, dürbün açıp yetişmedim ha. Hani bärde adalet. Hop. Hmm. İyiydi. Öldü. İyiydi ve öldü. Canım da olsun da. Canım yok ata. Oh my god. Oh shit diyen lan. Canım da olman geçti o. Değil mi? Canım doldu yanımda. Oh shit.
Cover me!
Hop.
The blue team is in the lead.
Oy. Oy.
Reloading!
Bilmem nereden gören de gören belki görendir.
Killing spree for the blue team!
Oh my god. <laughs> Ay öyle.
Cover me! Target down!
Oy. Oy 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 oy. Yok yerine tans oynayalım mı? Hop geldi.
No mercy!
Verdim ben dostum. <laughs>
Reloading!
Reloading. Yok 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 yok. Oh my god. Nire ayağına değse bir gezek dölmeyeyim ya. Ya gövdesine değse bir gezek dölüyor. Ay yok mu bomba çeken hem bildirmiyor ha. Ya aslında adam bomba çeken bildirmeli ha. İyiydi bir sana. Yes. İşte böyle.
Cover me!
<laughs> Bazen ya anık zat yok da çünkü her ay yok ha. Çünkü zordan zoru var da.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bilen özünüzlerimi. Ya men şu zatı birinci men şu zatda birinji ya ona da oynayan deyip özümü övüm yok da ýöne Pink var mı ya görmem ya mende mi pink var yok mende pink yok. Ya men bu oyunu özüm öp oynayan oynamayan hiç yani özüm oynasım ile şunu yalı oynayan.
Expired!
Blue team victory.
Ya. Menem emülatör dedim ben şimdi. Menem emülatör deyip aynen. Hani bir sana like atıp aza oldunuzlar mı şu için?